Emsan markasına ait 18 parça tatlı çatalı, kaşık ve bıçak seti, toplam 260 lira. 7 parça porselen baharat takımı, 210 lira fiyatı. 8 parça pasta servis takımı, toplam 125 lira. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde 1 adet göbekli, 1 adet kelepçeli, 1 adet baton kek kalıbı bulunmakta, toplam 220 lira. Toprak tencere, 24 santim boyutunda, 145 lira fiyatı. 36 parça çatal kaşık bıçak takımı, toplam 350 lira. Döküm kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 110 lira fiyatı. Yaprak desenli perde aksesuarı, 85 lira fiyatı. Boncuklu altılı kahve yanı sunum tepsisi seti, toplam 120 lira. Cam kapaklı çelik demlik, 1 litre kapasiteli, 149 lira fiyatı. Karaca 6 kişilik çay fincan takımı, 499 lira. Mehir 8 parça çelik tencere seti, 699 lira. Tek kişilik pamuklu vakar battaniye, 220 lira fiyatı. Altılı cam ayaklı yaldızlı şekerlik, lokumluk sunumluk seti, 110 lira. Dijital baskılı kaymaz tabanlı halı, 120'ye 180 santim ölçülerinde, 160 lira. Desenli çerçeve, 80 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Ahşap kulplu metal tepsi, 51 santim boyutunda, 179 lira fiyatı. Üçlü dikdörtgen kulplu hasır sepet, 95 lira. Akıllı damlatmaz cam yağlık ve sirkelik, 30 lira. Kili plastik saksıda yapay ağaç, topalam 30 lira fiyatı. 4 katlı plastik mutfak ve banyo raf ünitesi, 85 lira. Yoğurt ve mayalama örtüsü, 99 lira fiyatı. 360 derece dönebilen ve 6 bölmeli saklama kabı, 290 lira fiyatı. Kar topu yumurcak el örgü iplikleri, 25 lira fiyatı. 10 gözlü çekmece içi çorap düzenleyici, 15 lira fiyatı. Emaye yoğurt tenceresi, 24 santim boyutunda, 280 lira fiyatı. Küpeli 12 parça 6 kişilik çay seti, 40 lira. Manolya çiçeği bileklik, 120 lira. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 990 lira. 12'li muffin kalıbı, 15 lira. Hisar granit basık tencere, 26 santim boyutunda, 70 lira. Üçgen çukur tabak, 19 santim boyutunda, tanesi 12 lira. Ocak üstü döküm tost makinesi, 200 lira fiyatı.
13 parça tencere set, granit kaplamalı, 699 lira. Kar topu yumurcak el örgü iplikleri, 25 lira fiyatı. 8 parça 6 kişilik pasta takımı, toplam 520 lira. Granit derin tencere, 32 santim boyutunda, 180 lira fiyatı. Elektrikli gözleme börek ve katmer sacı, 2 yıl garantili, 360 lira. Dörtlü çorba kasesi seti, her biri 15 santim boyutunda, toplam 95 lira. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 125 lira fiyatı. 32 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı, toplam 1199. Kar topu yumurcak el örgü iplikleri, 25 lira fiyatı. Emsan markasına ait 8 parça çelik tencere seti, toplam 950 lira fiyatı. Kadın cüzdanı, tanesi 85 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bambum 3 bölmeli sosluk ve çerezlik, 25 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Çift kişilik nevresim seti, 160 lira fiyatı. Ortopedik yaylı yatak, 90 x 190 santim ölçülerinde, 380 lira. Mermer desenli ve kırılmaz camlı, üçlü zigon sehpa ve orta sehpa seti, 1099 lira. 4 bölmeli tezgah üstü kaşıklık, 45 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 13 parça çini desenli renkli çay seti, toplam 350 lira. Lavgire altılı çerezlik kase takımı, toplam 50 lira. 12 adet etiketi metal kapaklı kavanoz seti, toplam 80 lira. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Altılı 5 çekmece içi düzenleyici organizer set, toplam 29 lira. Melamin kek fanusu, 31 santim boyutunda, 140 lira. Döküm pilav tenceresi, 28 santim boyutunda, 259 lira. Lüks kahve fincanı seti, seramik porselen, 189 lira. Emsan 7 parça granit tencere seti, arkadaşlar içerisinde 1 adet tencere, 1 adet tava, 1 adet karnıyarık tenceresi ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 950 lira. 6 parça mutfak havlusu seti, toplam 45 lira fiyatı.
Ortopedik yatak, 90'a 190 santim ölçülerinde, 410 lira. Bayan pandof, 36 ile 41 numara aralığında bulunmakta, 95 lira fiyatı. Desenli ikili tepsi, 60 lira fiyatı. İzolasyonlu piknik çantası, 160 lira fiyatı. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Tüplü gözleme ve pişirme sacı, 52 santim boyutunda, 260 lira. Farklı renklerde polosu örgü ipi, tanesi 35 lira. İki katlı metal standı yedili cam kavanoz seti, 120 lira. 18 parça su bardağı takımı seti, toplam 250 lira. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi 10 lira. Güral porselen 48 parça 12 kişilik yemek takımı, 1299 lira. 12 parça çini desenli ve porselen tabaklı çay bardağı seti, toplam 105 lira. Çift kişilik pamuklu nevresim takımı, 180 lira fiyatı. Döküm ızgara tava, 25 santim boyutunda, 350 lira. Dekoratif üçlü hasır saksı sepet seti, toplam 120 lira. Galvaniz mini kova, 75 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 6 adet boncuklu sunum kahve seti, toplam 149 lira fiyatı. 7 parça porselen baharat takımı, 399 lira fiyatı. Tek kişilik katlanabilirsin sünger yatak, 370 lira fiyatı. 6 adet porselen kupa bardak seti, toplam 390 lira fiyatı. Ahşap pizza tahtası, 28 santim boyutunda, 20 lira. 15 cepli dolap içi çamaşır organizer, 80 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. %100 pamuklu ve çift kişilik nevresim takımı, 490 lira fiyatı. İkili yataklı kanepe, 2400 lira fiyatı. Pembe saksıda mini orkide, 240 lira fiyatı. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Karnıyarık tenceresi, 24 santim boyutunda, 220 lira. 3 parça granit kek seti, içerisinde 1 adet dilimli, 1 adet yonca ve 1 adet tart kek kalıbı bulunmakta, toplam 95 lira fiyatı. Altılı farklı renklerde, kadife ve nakışlı çeyiz havlu seti, 125 lira. Seramik 6 adet bombeli kase takımı, toplam 56 lira. Yuvarlak peluş halı, 80'e 80 santim ölçülerinde, 90 lira.
15 cepli dolap içi çamaşır organizer, 80 lira. Duvar saati, 30 santim çapında, 60 lira fiyatı. Emaye demlik, 2.4 litre kapasiteli, 80 lira fiyatı. Korkmaz markasına ait fırın, 1 adet yuvarlak tepsi ve 1 adet iç ızgara teli ile birlikte geliyor, 3099 lira fiyatı. Yün battaniye, 120 lira fiyatı. 32 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı, toplam 1199 lira. Alüminyum döküm tava, 20 santim boyutunda, 115 lira. 12'li erzak saklama kabı seti, 275 lira. Hazneli kek fanusu, 70 lira fiyatı. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 4 parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam 55 lira fiyatı. 15 cepli dolap içi çamaşır organizer, 25 lira. Yüzü beyaz desenli hasır sepet seti, 170 lira fiyatı. Yün örgülü 6 adet pamuklu patik, toplam 80 lira. Açılır ve kapanır paslanmaz sebzelik, 350 lira fiyatı. 13 parça çini desenli renkli çay seti, toplam 180 lira. Beşli döküm muffin kalıbı, 80 lira fiyatı. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 80 lira fiyatı. 3 adet kaktüs ve sukulent seti, toplam 40 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. Sufle ve fırın kabı, 12 santim boyutunda, tanesi 15 lira. Karaca Zümrüt 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1299 lira. Demir döküm ızgara tavası, 26 santim boyutunda, 299 lira. Teflonlu ve delikli pizza tavası, 26 santim boyutunda, 20 lira.